Rahat.
Egemenliğine dayanan demokrasinin ve cumhuriyetin temellerinin atıldığı gün olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sayesinde tüm dünya çocuklarıyla ulusal egemenlik sevincimizi paylaşıyoruz. Son yıllarda pandemiyle, depremle, savaşlarla kaygılanan dünya, sevgi, saygı, hoşgörü, dostluk, kardeşlik ve barış mesajları vererek heyecanla, coşkuyla, rengarenk görüntülerle ve dünya çocuklarıyla birlikte bu güzel bayramı en güzel duygularla kutlamaktan da büyük kıvanç duymaktayız.
Yollarında uçan kuşlar doldursun. Sen dargınlık ağacı barış ve yemiş ver. Birleşiniz bütün dünya çocukları. Kalp kırılmadıkça sürüp gider oyun. Meksika çocuk dansları.
Gökyüzünde yüzyıldır kutlanıyor bizim bayramımız.
La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. Una cucaracha pinta, le dice a una colorada, vámonos para Chihuahua a pasar la temporada. Una cucaracha pinta.
Yüzyıldır kutlanıyor bizim bayramımız. Neşeyle, coşkuyla.
तू भी गिद्दा वाले चले रंग जमा दे हमके बने सभी मत वाले।
मन कहे कि मैं ले आऊं चांद और तारे सारे, इन हाथों पर मैं चांद रखूं, इस मांग
चूड़ियां रात बड़ी है मस्तानी तो दिल भर जानी कर ले गल्ला गूड़ियां।
Azerbaycan çocuk dansları.
Yüzyıldır kutlanıyor bizim bayramımız. Kahkahalarımız çınlasın gökyüzünde. Yüzyıldır. Aydınlık geleceğin umutlarıyız. Kemal Och vi har odlat jorden.
Och vi har odlat jorden.
Och vi har skördat vetet.
Och vi har skördat vetet.
Vi har plockat citronerna.
Och vi har Palestina och krossa sionismen.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden, bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakın biz çocuklara, el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Gelin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe ve aya. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe ve aya.
Öğrenci ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz.
Haydi koşun gelin siz de. Neşe bizde, sevinç bizde. Bayramımız var bugün. Tutuşalım hep el ele. Danslarla ve müzikle, birbirinden güzel şiirlerle. Şölenimiz var bugün. Toplanın bayram yerinde.